bin dokuz yüz on yedi yılıydı. Birinci Dünya Savaşı tüm hızıyla sürüyordu. Almanya iki cephede birden savaşıyordu. Batı'da Fransa'ya, Doğu'da Rusya'ya karşı. Ancak Alman İmparatorluğu'nun tehlikeli ama dahiyane bir planı vardı. İsviçre'de sürgünde yaşayan bir adam Vladimir İlyich Lenin. Rusya'da devrim çıkarma hayaliyle yaşıyordu. Berlin bu fırsatı gördü. Eğer Lenin iktidara gelirse Rusya savaştan çekilebilirdi. Böylece Lenin'i gizlice mühürlü bir trenle Almanya üzerinden Rusya'ya gönderdiler. Hiç durmadan ilerleyen tren Nisan bin dokuz yüz on yedide Petrograd'a ulaştı. Birkaç ay sonra Lenin hükümeti devirdi ve Rusya savaştan çekildi. Her şey tam da Almanya'nın planladığı gibi oldu. Bir devrimci bir imparatorluğun gizli silahına dönüştü. Lenin, Almanya'nın gizli hamlesi. Tarih sırlarla doludur. Gerçeği öğrenmek istiyorsanız abone olun.